Arkadaşlar ben size şimdi paralarımızdan bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz çiçeklerin içinde paramızın miktarları yazıyor. Hadi hemen başlayalım. Bu gördüğünüz 20 TL. Kağıt para koyacağız 20 TL. Şimdi 7 TL 65 kuruşa geçelim. 7 TL 65 kuruş. 1 2. Şunu da koyabiliriz arkadaşlar. 5 TL bir tane kağıt para. 2 tane 1 TL koyalım. 1 2. Diğerine geçelim.
65 kuruşunu da yap.
65 kuruşunu da yapalım. 65 kuruşu. Şöyle yapalım.
Neler aldın söyle bize.
Bir tane 50 kuruş.
Evet.
Bir tane 10 kuruş. Bir tane de 5 kuruş aldım.
Evet, doğru.
Diğerine geçelim. 65 60 kuruş.
Söyle aldıklarını.
Aldıklarım bir tane 50 kuruş. Diğeri ise bir tane 10 kuruş.
Evet.
Şimdi de diğerine geçelim. 2 TL 50 kuruş. 1 1 TL 2 tane 1 TL aldım. 50 kuruşuna geçelim. Bir tane de 50 kuruş aldım. Diğerine geçelim. 55 kuruş. Bir tane 50 kuruş aldım. Bir tane de 5 kuruş aldım. Diğeri ise 1 TL 25 kuruş. 1 TL aldım. Bir tane 1 TL. Bir tane de 25 kuruş. 75 kuruş. Bu da. 3 tane 25 kuruş.
3 TL 75 kuruş. 3 tane. 3 tane 1 TL aldım. 3 tane de 25 kuruş aldım. 2 TL 35 kuruş. 2 tane 1 TL aldım. Şimdi de 3 tane 10 kuruş aldım. 1 tane 5 kuruş aldım. 3 TL, 3,5 TL,
Evet, 3 lira 50 kuruş da diyebiliriz.
3 lira 50 kuruş, 3 lira, 1, 2, 3, 3 tane 1 TL aldım. 5 tane, 1 tane 5 kuruş alacağım.
Dikkatli düşün, 50 kuruş diyor bak.
Bir tane 50 kuruş alacağım.
Evet.
Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.